Bugün bu iş böyle bitiyor. Ve kendime birazcık abone kazandırmam gerekiyor. Şimdi bugün size gitarda akorları öğreteceğim. Benim amacım bu değil. Abone kazanmak için yapıyorum bunu. Oysa yapmam ben. Oyun videoları falan çekiyorum. Şimdi gitarımız bu bak. Gitar. Gitar. Söyletmeme gerek yok herhalde, bak gitar. Böyle altı telden oluşuyor bildiğin gibi, böyle yapınca ses çıkıyor. Heh, biliyorsun değil mi? İşte o. Şimdi bak sandalye. Sandalye. Koy yere, tamam mı? Bak şimdi. Olaylar çok basit. Sadece geçişlerini öğrenmen gerekiyor. Bak şimdi. Şu bak. Şu parmağın var ya bak şu. Şu parmağını şu ikinci teldeki bak şu ikinci tel var ya. Bak bunlar da perde oluyor bak. Birinci perde, ikinci perde, üçüncü perde, dördüncü perde, tamam mı? Oradaki şu parmağını bak şunu. Ay anam. Şu parmağını şunu yani. Yüzük parmağını bak ikinci teldeki üçüncü perde koyuyorsun. Böyle. Sonra yani ikinci teldeki evet. İkinci perdeye koy. O daha sonra açacağım. Sonra orta parmağını onun hemen üçüncü teldeki ikinci perdeye koy. Yani şöyle bir görüntü oluşuyor. Sonra bu işaret parmağını da hemen şu bak görüyorsun ya. Bir üstüymüş arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bak şöyle. Dördüncü tele şu ikinci orta parmağına, onun altına hemen az önce bahsettiğim ve şu baş parmak var ya, yani işaret parmağı. Onu da hemen şuraya. Böyle. Böyle bir şey çıkıyor. Böyle. Şöyle bir vurun. Böyle bir ses çıkacak. Tamam mı? Sıradaki akorumuz. Bak şöyle. Bu bastık ya bunu. Bunu hemen bir üste alıyorsunuz. Yani böyle ya. Bunu böyle alıyorsunuz. Yani sadece hepsini bir perde üste çıkarıyorsunuz. Yani bir tel üste çıkarıyorsunuz ve böyle bir şey oldu. Şimdi ritme geleceksek. Ritim böyle bir şey bak. Ritim elin var ya senin. Böyle yapıyorsun. Tamam mı bak? Sana gitar dersleri veriyorum abone kazanmak için. Yoksa ben böyle şeyler yapmıyorum. Bak böyle.
Görüyorsun değil mi? Bunu birkaç kez yap. Bu şekilde olman gerekiyor. Yani böyle olmayacaksın. Böyle olmayacaksın, tamam mı? Direkt buradan böyle geçmen gerekiyor. Öyle yaparsan çok güzel. Sonra sıradaki akorumuz. İlk başta yanlış söylediğim şey. İkinci tele üçüncü parmağına bunu koyuyorsun. Böyle. Tamam mı? Göstereyim. Sonra onun hemen üstteki tel var yani. Üçüncü tel. Var ya, onu ikinci perdesine orta parmağını koyuyorsun. Baş parmağını da hemen birinci teldeki böyle birinci perdeye koyuyorsun ve böyle oluyor. Bak şu DM. Bu AM. Bu da EM. Anladın? Yani E de olabilir. E mutlaka. Sonra bak tekrar gösteriyorum. Bak. Şimdi G'yi öğreteceğim size. GM işte. Bak şu parmağım var ya şu. Küfür etmiyorum şu an, bak şu parmağın. Bu serçe parmağından önceki parmak. Onu hemen en üst teldeki üçüncü tele koy. Sonra bunu hemen alttaki telini şu şekilde koyman gerekiyor. Sonra şu serçe parmağım var ya, bak şu serçe parmağım. Onun da böyle koyman gerekiyor. Yani şöyle bir şey oluyor. Bu da böyle oluyor. Tamam mı? Yani böyle. Sonra bak bu biraz zor olabilir. Şunu bak. Bu kaçıncı tel lan? Bak dördüncü, pardon. Evet tamam bak. Beşinci perdeye üçüncü, beşinci telin üçüncü perdesine bunu böyle koyuyorsun. Bak bu. Sonra onun hemen iki tel altındaki üçüncü tele orta parmağını böyle koyuyorsun. Sonra onun altındaki hemen şeye de bunu böyle koyuyorsun. Tamam mı? Yani böyle oluyor. Bu da C. Senin yapman gereken şey şu yani. Bak izle. D, M. Bak. D, M, G, M, C, A, M. Sonra gene E, M. Sonra gene A, M. Tamam. Yani böyle. Bu benim ilk öğrendiğim ritimler. Size de öğretiyorum bak şu an abone kazanmak için. Tamam, şimdi o konulara girişmeyeceğim. Tamam mı? Bunu yaparsan sana bir tane şey vereceğim. Hani şey var ya, hayat bayram olsa. O var ya, şimdi sana onu öğreteceğim. Bak. Şu dünyadaki en güzel kişi insanı sevendir. La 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 la. Tamam, sadece bu iki ritim var yani. Ama daha profesyonel şeyleri öğrenmek istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz.
Tamam mı? Yani bu kadar basit. Gitar öğrenmek var. Bu gitar biliyorsun ama ben klasik gitar kullanıyorum. Yani elektro gitarım da var, size başlangıç olsun diye. Size bunu tavsiye ediyorum. Bak. Görüyorsun ya, bak böyle. Tamam, yani bu kadar basit. Eğer anlamadığınız bir konu olursa lütfen yorumlarda belirtmekte utanmayın. Ben size anında cevap veririm, tamam mı? Bak her gün kontrol, her dakika başı kontrol ediyorum. Bak ne kadar izlenmiş izlenmemiş diye. Lütfen abone olun, like atın. Bak bunu söylediğime inanamıyorum. Belki gitar dersleri için bu kanalı açmış olabilirim. Ama oyun da oynayacağım yani. Bu kadar basit bir şey. Görüşmek üzere. İyi dersler, güzel çalışın. Sonra göstereceğim.